Selam reisler, ben Berat. Bugün sizinle beraber yanımda İsmet var ve bugün sizinle beraber Rainbow Friends arabasına binip ee, sona kadar gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Yanımda bugün Roblox delisi var. Hazırız ve gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Roblox delisi adam gibi sürüyorsun. Evet. Evet, iyi sür bakayım. Adam ol. Adam olacaksın. Tamam mı? Sür bakayım. Sür sür sür. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olun. Ee, yanımda bugün Roblox delisi var. Ee, Roblox delisine soracağım. Evet arkadaşlar, yazdım ona nasılsın diye. Şimdi cevap verir mi? Bekleyin. Arkadaşlar cevap vermiyor. İyi. Ben de iyiyim dedim ona. Sonunda böyle Rainbow Friends'te Blue varmış. Blue'nun ağzından içerisine girecekmişiz. Bu oyunun bir de Noob'lu versiyonu varmış arkadaşlar. Buradan normalde Noob geliyormuş. Noob'un ağzına giriyormuşuz. Fakat güncelleme gelmiş. O yüzden arkadaşlar yanlışlıkla Berat yazdım ya. Oğlum benim çaktırmayın, benim adım Berat ha. Bertat falan sakın sanmayın beni. Şimdi o sırada bazı takipçilerim beni Ronaldo falan san- Yani gerçi ben Ronaldo gibi bir suyu patlatsam patlatıyorum. Biraz patlatmayayım, patlat. Neyse arkadaşlar. Ee, neydi? Şimdi Turan'a, ay yok. İsmet'e şey yapacağız. Neydi? Troll yapacağım. Bakın nasıl troll yapacağım arkadaşlar.
Aç bakayım. <laughs> Bir dakika, nasıl? What? What? Aşağıda da e, Rainbow Friends var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aşağıda Rainbow Friends var. Arkadaşlar, Roblox sitesinde çok güzel bir troll yaptık. Ya raydan çıktı çocuk. Daha ne olacak? Şimdi düşecek zaten. Çocuk zaten şimdi düşecek. Çok komik troll oldu. <laughs> Buruk abi. Troll, evet, troll troll. Troll yapıyorum şu an arkadaşlar. Like atıp adım. Like atmazsanız Turan buradan, ay yok, ismi Roblox sesi buradan düşecek. Like atmazsanız buradan düşecek Roblox sesi. Evet. Son like'lar gelsin arkadaşlar. Evet. <laughs> Ana hızlıya aldı. Lan oğlum yavaş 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 yavaş. Oha yuh. Full hız açtı şu anda galiba, aynen. Full hız açtı. Aa, açmasa iyi de. Arkadaşlar, daha açmasa iyi de şimdi bu geriye falan basıyor. Bu Kardeş, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bu videoyu bitiriyor galiba. Ne yapıyor lan bu? Neyse arkadaşlar, peşinden gideceğim. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Bizim vagon gitmiş. Bizim vagon gitmiş. Roblox sesi aşağıya mı düştü? Arkadaşlar, ben bir bakayım aşağıya.
Ben bu oyunun bug ustasıyım abi. Marketlerde falan <laughs> sepet arabasını sürerim. Sonra üstüne atlarım sepet arabası araba gibi sağ sol falan yaparım. Sonra gez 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 müzik falan açarım. Beni bekle lan. Arkadaşlar Roblox sitesi benden bayağı önde. Sizin için geçiyorum onu. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, neydi kaç like gelecek diye onu ben hemen yazayım. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Reisler arkadaşlar. Bir de bana arkadaşlık isteği ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, etkinlik yapacağız.